Selamlar arkadaşlar. Söz TV kanalına hoş geldiniz. Bugün Outlast'ın ikinci videosunu çekiyoruz. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz sevinirim. Haydi başlayalım. Haydi başlayalım. Bakın nerede kalmışız? Şurada kalmışız. Haydi gülüm. Haydi bir tane. Haydi. Şu anda arkada video kaydettiği için bakalım. Ula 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 ula. Oo, biraz kastı orada. Ben bir sıkıntı değil orası. Oo.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Rahibe benzemiyor mi? Artı işareti var.
But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you?
Aha, askerler.
Our Lord, the Walrider, telling his truth to the unbelievers.
Gelsin kurtarsınlar. Haydi.
The only way out of this place is the truth.
Gelin gelin içeri.
Accept the gospel.
Ne oluyor lan?
All doors will open before you.
Open world. Zaten keşke Türkçe konuşsan canı yiyeyim. Haydi. Haydi. Haydi gidelim, haydi gidelim, haydi gidelim. İnşallah beğenirsiniz. Elimden geleni yapıyorum. Haydi gidelim. Haydi. Haydi gülüm. Haydi bir tane. Haydi aşkım. Haydi. Hah, güzel. Mübarek bizi nereye getirdin ya? Ya bizi bu nereye getirdi? Aa, Hristiyan. Haçı. Haçı. Ver kamera yanımda inşallah. Bu herif bizi bir kimse mi zannedir? Aç kapıyı. Kaç aç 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 aç. Oğlum illa birisi kaçacak bu kapıyı.
Deli oğlu deli. Sen nereden çıktın? Ya bir tane akıllı yok ya. Vay ezen. Ne oldu emi sana ya?
Who's this?
Yüzdes ya yüzdes. Dur. Aha. Aha. Arkadaşlar, burada görmeyeceğiniz şeyler olabilir. Burayı biraz hızlı geçeceğim. Orayı biraz hızlı geçtim. Bu kadar akıllıysa niye bunları öldürdün? Bir şeyler değil de tövbe estağfurullah. Please look hello. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ben bunlarla beraber tekrar edirəm.
Wait until I finish. But I
Hadi bitirelim bu işi mi deyir, ne deyir, tövbe estağfurullah. Şu anda videoda bir sıkıntı yok değil mi? Güzel. Karıştırıyorum abicim. Ya haydi. Ne yazıyor? Du ein die drei Drajo. Drajo mu? Selamun aleyküm.
They weren't experiments. They were rituals. A conjuring.
Kardeş sen niye burada tutuyorlar? Sen kaç kere geri çıksın? Haydi.
Shut up! I say minute! Quiet! Quiet!
La sen kime vursan la?
Namussuz. Çek. Beni deli etme. Delilerin yanında nasıl akıllı duracaksan şüpheli. Seninle görüşeceğiz. Kapıya gel kapıya. Kapıya gel kapıya gel. Koş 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 koş. Emine'ysen. Koş koş koş. Selamun aleyküm. Dur abi deli bir gelsin. Koş oğlum koş. Koş. Şş, deli. Deli. Kaç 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 kaç. Allah belanı vermiyor. Oğlum gel. Hoppala. Bas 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 bas. Bas bas. Kes lan. Ananı yiyeyim. Kulak tozuma bir koydu. Lan bir tane değiller 10 tane lan Allah belası. Kaç. Kaç. Koş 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 koş. Kaç oğlum Allah belanı vermiyor. La ne oldu? Ne oldu? Gelirdi. Buraların hamisi bunlar belli ki. Buralarda terbiyesizlik olabilir. Boş verin arkadaşlar, buraya da geçeceğim. Maalesef geçmem lazım buraları da. Oğlum ben öyle geçmeye çalışsam geçemem. He şimdi buradalardı. Yine bir kişi indirmişler. Gel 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 gel. Buradan geçecek. Haydi.
Yine karanlığa gidiyoruz. Lan herifin kafasını koparttı. Vay ezen katliyim seni. Lan anasını. Manyak sen buraya geldin. Vallahi ki bir anahtar aldık. Aç aç. Ha nereden? Tamam buradandır. O zaman bizi bu kadar getirdiyse bu namussuz. Yoksa dur bakalım. Aha. Aha buranı. Kurtulduk ya. Kaçırlar. Hastaneden kaçırlar. Kalk biz de gidelim. Vay. Dayı. Dayı. Lan. Lan. Allah belanı vermeye dayı. Ver orayı biz. Oğlum o herif gelir. O yan camın yanı kırıktı. Büyük ihtimalle oradan gidelim. Dur. Tü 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 tü. Namussuz. Ne kadar gidiyor. Her tarafı dışarıda ya. Pezevenk. Geldiğimiz gibi geri dönemiyor muyum? Aktif değil. Kapat kapat kapat. Yazıkın burada dinlenek. Yine düğme var. Murkoff Corporation. Murkoff.
Ananı yiyeyim. Kaç kaç kaç. Kaç. Dayı çok sinirlenme. Kapıyı kırma sakın. Ben de geleceğim bu tarafa. Geberir. Daha beni bulamaz. Anam kapıyı kırır kapıyı. Gel la gel. Gel. Lan. Lan hiç yoktan adam bu kapıyı kırar. Ananı. Nereye düştük la? Vallahi. Ne diyor? Abi bir dakika arkadaşlar, devam ediyor mu videomuz? Heh. Boşuna ilerlemeyelim. Bir şey dedi ya. Tamam, o M dedi. Ulan bu ne la? Bu pezevenk bütün herkesin kafasını koparmış. Yine birisi gelir. Şşş. Oğlum elim ayağım tutuldu. Ya dayı sen hayırdır dayı? Dayı sen hayırdır? Dayı sen hayır. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Gel oğlum gel. La gelsene. Şş, gel gel. Şş, gel gel. Yavaş yavaş gelin namussuz. Gel la. Oğlum siz. Bana kaç. Bana kaç, Allah belanı vermeye kaç. Allah belanı vermeye. Dayı gel gel. Sana bana yetecek kadar yer var. Koş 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 koş. Oğlum biraz hızlıysan sen kaçarsan. Oy. Allah belanı vermeye dayı. Var mı bir şey? Pil mil var mı? 6'ya indi.
Niye onlar kapıyı açabilir de ben açamıyorum? Bak. Bak Allah belanı. Oğlum bunlar kollarına mollarına bir şey. Mutasyona uğramışlar. Dur. Bu kapı açık değil ya, buradan gidecek.
Us! Us! I'm gonna need some help.
Bir şeyler deyir de. <laughs> Geber oğlum geber. Geber. Namussuz. Aç. Oğlum buraya dev nasıl çıkacak? Kurtulduk.
What's the experiment? The dead will perform on the living.
Çok beceriksizlik. Sanırım oradan aşağı karşıya atladık. Burası çok zor atlaması ya. İnşallah bizi uğraştırmaz. Haydi bismillah. Yine yazdı. La atladın atlamadın deme. Atladık ha şimdi. Lan bu atladık ha şimdi biz ya. Ya xəstəm bu oyun ya. Xəstəm ha. Şunlar şu deliği çıkarın. Salın doğaya. Ya. Çok beceriksizlik ya. Şu kamerayı bir kapat. Ah! Uf. İşte Outlast. Çok yani saçma orası ya. Ben oraya geçemezsem ne olacak?
Ah! Ah! Ne kadar saçma bir yer ya. Ha. Bu kadar saçma yer koymanızın sebebi neydi ya? Çok şükür. Bas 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 bas. 9 dakika oldu şu anda. Tamam. Çık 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 çık. 20 dakika oldu şu anda. Şurada bir şeyler var mı daha? Pil falan var mı? Geç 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 geç. Yine bir şeyler yazır bizim uşak. Arkadaşlar, Outlast videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Burası yeni bölüm. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun.